Herkese merhaba arkadaşlar. Bir katı basınç sorusuyla beraberiz. Hemen sorumuza bakıyoruz. Katı maddeler bulundukları yüzeye uyguladıkları kuvvetin etkisiyle basınç oluşturur. Soruya baktığımızda işaret ve baş parmağı arasına bir raptiye almış ve sıkıştırıyor. Bununla alakalı bir bilgi var. Bir raptiyeyi şekilde görüldüğü gibi baş parmağımız ile işaret parmağımız arasında yerleştirip yavaşça sıktığımızda raptiyenin sivri ucunun değdiği işaret parmağımızda acı duyarız ancak baş parmağımızda acı hissetmeyiz. Burada küçük bir bilgi verelim arkadaşlar. Katılar sıkıştırılmadığı için katıya etki eden, katı maddeye etki eden kuvveti katı maddeler aynı yön ve doğrultuda iletirler. Yani baş parmak ve işaret parmağımızdaki oluşan kuvvetler birbirine eşit. Bunun yanında işaret parmağımızda temas eden raptiyenin uç kısmı daha az olduğundan baş parmağımızda ise temas eden yüzey alanı raptiyenin daha geniş olması nedeniyle farklı basınçlar oluşacaktır. Biliyoruz ki biz basınç temas yüzeyiyle ters orantılı. O halde işaret parmağımızda basıncın fazla olmasının sebebi temas yüzeyinin daha dar, baş parmağımızda ise arkadaşlar basıncın daha az olmasının sebebi temas yüzeyinin daha fazla olmasından kaynaklanıyor. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır demiş. A şıkkına bakıyoruz. Raptiyenin işaret parmağımıza uyguladığı basıncın, işaret parmağımız burası, baş parmağımıza uyguladığı basınçtan küçük olması. Arkadaşlar bunun sebebi tam tersi. Küçük olması değil, daha büyük olması demeliydi. Bundan dolayı bu ifade yanlış. B'ye bakıyoruz. Raptiyenin baş parmağımıza temas eden yüzeyinin işaret parmağımıza temas eden yüzeyinden büyük olması. Evet, bunun sebebi bu. Basınç temas yüzeyiyle ters orantılı. O halde doğru cevabımız Bursa seçeneği olmalı diyoruz. Ve bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.